Gel bakayım. Ne yapıyorsunuz bakayım? Dur. Bırak bir. Haydi. Hadi koş. Hey! Nasıl hırslanıyorlar arkadaşlar. Sizler evlerde denemeyin. Bunlar birbirlerine alışkın. Kavga ederler. Bu hırsın sonucu kavga olur. Ama benim köpeklerimde öyle bir şey olmaz. Onları bildiğim için bu hareketleri yapabiliyorum. Hani bu örnek alınacak bir davranış değildir. İmamın dediğine uyun, yaptığını yapmayın. <laughs> Lan fidanı kıracaksınız. Zaten dişlemişsiniz. Tamam. Hey! Bırak! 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 Sakin. Sakin. Lan oğlum fidanı kıracaksınız eşek sıpaları. Fidanı kıracaksınız. Ha gayret lastiği ortadan ikiye böleceksiniz. Ha gayret. Neyse misafir geldi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haydi. Üç maymun. Hadi haydut. Haydi oğlum. Fiola haydi.
Selam arkadaşlar. Bunlar da Lodos'la Nela. Bunlar uslu biraz. Bu tarafa, diğer bahçenin diğer tarafına geçtim. Onları saldım. Biraz sizlere göstereyim diye. Lodos. Gel bakayım. Koş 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 koş. Eşek sıpası fake attı bana.
Kaç tane oldular?
Şu an bende 6 tane var Necati abi. Canlı yayındayım.
Ha.
Lodos. Gel oğlum. Gel aslan parçası. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Onarımı rahat bırak. Heh, ne buldun yine? Ne buldun yine? <laughs> Amcayı yiyecekler birazdan Mehmet abi. <laughs> Heh, Lodos buldu kendini oyuncak. Neyse, almadı. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Hoşça kalın.